Gö- gönderiyor ama inşallah yürüyerek gelir komşumuz. Allah izin verirse.
Böyle içimde bir kelebekler uçuşuyor. Çok sevindim. Çağırdılar böyle Ankara'ya.
Hafiften gülüyor inşallah. İnşallah. Az sonra ambulansla gideceksin.
Allah bu durumda olan herkese yardım etsin. Yani düşmanıma da bu durumu yaşatmasın. Zor.
Hepsinden.
Onu bebek gibi, çocuk gibi seviyorsun değil mi?
Evet tabii abi. Allah razı olsun işte şimdi bir ümidimiz işte daha arttı ümidimiz inşallah.
Dilek Atilla kardeşimizin kaldığı eve geldik. TOKİ evlerine geldik. Ee, Güneri TOKİ'ye geldik. E, mahalle komşuları sağ olsunlar, onlara moral vermek için hepsi aşağı doğru indiler. Az sonra aşı tuttu. E, ambulans götürmeye gelecek. Biz de giderken e, bu ilk heyecanı paylaşalım istedik. Şimdi konuşacağım. Abla e, çok teşekkür ederim size.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle yani bu şeylerde bizim yanımızda olduğunuzun için çok mutluyuz. Komşumuzun da bir an önce iyileşip evimize gelmesini istiyoruz.
Hep destek, ma ma manevi destek veriyorsunuz değil mi?
Evet, evet veriyoruz tabii ki.
Peki, çok teşekkürler.
Allah razı olsun sizden de.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ben şimdi içeri doğru gidiyorum. Böyle e, şey e, Dil, Dilek'in yanına doğru gidiyorum. E, Dilek'in çocukları da eşi de orada olacak şimdi. E, konuşa gidiyorum değil mi Mahmut? Gadasını aldım Mahmut. Bakın. Güzelliği, hayra vesile olmak çok güzel bir duygu. Hele hayır etmek aşırı güzel bir duygu. İçeri giriyoruz böyle TOKİ'den. Ee, evet. Garip şey. Ha biliyorum biliyorum Osman. Biliyorum. Gel şöyle. İçeri gireyim. İçeride tertemiz maşallah. İçeride tertemiz. Merhaba kardeşim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Merhaba.
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
Buna şükür, buna şükür abi, sen nasılsın abi?
Allah iyilik versin. Dilek kardeşim merhaba. Nasılsın? Dilek'in yüzü bugün hafiften gülüyor inşallah. İnşallah. Az sonra ambulansla gideceksin. Ee, nereye gideceksin? Önce önce Balcalı'ya gidecek. Değerli izleyiciler, aşı tuttu. Osman şöyle gel. Gel şöyle. Mizansen yapmıyoruz, güzelleme, doğaçlama. Ee, Dilek'in eşi. İki çocuğun babası bizim. Nerede benim şey? E, Atilla ambulansa yol göstermeye mi gitti?
O ambulansa yol göster.
Tamam. Ee, küçük oğlu, evet.
Burayı biraz zor buluyorum.
E, aşı tuttu dedim ya. Değerli izleyiciler, e, soba borusunu takarken e, aşağı düşüp, sandalyeden düşüp omuriliği incinmesi nedeniyle altı ay önce yatağa mahkum edilen, e, mahkum kalan, yataktan kalkamayan, e, oysa bir takılacak bir pil ve yapılacak tedaviyle e, Başına, eşinin yanına, yuvasına e, da sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürebilecek olan e, sevgili Dilek Atilla'nın yanına geldik. Bir umut doğdu. E, açık kahramanlar var, gizli kahramanlar var. Çok teşekkür ediyorum. Allah bin kez razı olsun. E, Adana'ya gidecek bugün, e, Balcalı'ya. Balcalı'dan da e, Ankara'ya gidecek. Gerekli tetkikler yapılacak. E, yardım ve destekler devam ediyor. Lütfen devam edelim, devam edelim. Ee, özelden e, mutlaka telefonlarını veriyoruz. Onları arayın. Onlara e, özellikle maddi destek vermeyi unutmayın. Sevgili Osman merhaba.
Merhaba abi.
Sen iki çocuk babasısın.
Evet.
E, aynı zamanda e, geçimini sürdürüyorsun. Adana Kozan arasında şoförlük yapıyorsun.
Şoförlük yapıyorum abi.
E, şimdi neler söylersin?
Valla e, sizin sayenizde e, duyarlı insanlarımız e, duydu bu olayı. Yani e, maddi olarak zor durumdaydım. E, Kozan'ımızın halkı e, sağ olsun maddi manevi desteklerini esirgemediler. Bir umut ışığı doğdu. İnşallah e, bu akşam Balcalı'ya gidecek. Yarın sabah Allah'ın izniyle Ankara'ya ambulansla devam edecek. E, halkımızın maddi manevi desteğini bekliyorum, yapacaklarına da inanıyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Yani Allah kimseye bu durumu yaşatmasın. Çok zor. Yaşayan bilir. Yani e, yedi sekiz aydır. Ya inşallah sizin de sayenizde.
Zorlu günler yaşadın değil mi?
Evet, evet abi çok zor.
Zor günler yaşadın. Bir an umutsuzluğa kapıldın.
Çok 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 kapıldım.
Halim ne olacak diye düşündün.
Aynen, aynen abi.
Evet.
Ha, ondan sonra e, gerek hısım akraba tanıdıkların, bir de e, sonra sizden sonraki duyarlı vatandaşlarımızın yardımlarıyla inşallah şimdi Ankara'da gerekli testler yapılacak. Büyük ihtimal pil diyor doktorlar. Yani kesin sonuç o testlerden sonra belli olacak. Ondan sonra pil için yardımlara gene muhtacız. Halkımızdan maddi manevi desteklerin devam etmesini bekliyoruz. Yani böyle yatarak hastası olan herkese Allah yardım etsin. Zor.
Osman, zor bir süreç bu süreç.
Evet abi.
Ee, yani e, çocukların başında oldun, eşinin yanında oldun.
Evet, evet.
Ee, moral alman lazım.
Aynen.
Gün gelir yalnız kalırsın. İnsanlar seni anlamayabilir.
Evet abi.
Gecen gündüzün birbirine karışır, değil mi?
Hani e, anlatılmaz yaşanır derler ya abi. Tam öyle bir durum. Yani çok zor, ne diyeyim. Allah bu durumda olan herkese yardım etsin. Yani düşmanıma da bu durumu yaşatmasın. Zor. Yatana da zor, bakana da zor dedikleri gibi. İnşallah bundan sonra güzel olacak.
Peki Osman, çok teşekkür ederim. Şimdi ambulans gelecek. Ambulans giderken Dilek'e göstereceğim ben. Benim yakışıklı da gelsin yanıma böyle. Delikanlım annesinin başında. Annesini de ne kadar çok seviyor böyle.
Ee, ben ortalarına geçmeyeyim. Şöyle kenar kenara geçeyim. Şöyle gel. Ee, annesinin gözyaşlarını silmesi binlerce insan tarafından izlendi.
Evet, Allah razı olsun hepsinden.
Onu bebek gibi, çocuk gibi seviyorsun değil mi?
Evet tabii abi. Allah razı olsun işte şimdi bir ümidimiz işte daha arttı ümidimiz. İnşallah Ankara'da pil atılacak. İşte yani işte testler yapıldıktan sonra gerekirse pil atılacak ve düzelecek annem. Allah'ın izniyle. Bakıyoruz abi inşallah. Yani herke, Allah herkesten razı olsun. Herkese çok teşekkür ederim. Yani yardım eden etmeyen. Allah kimseye bu durumu yaşatmasın. Başka <laughs> lafım yok.
Evet. Evet. İnşallah Dilek şimdi yatağa bağlı ama Dilek kalkacak, hareket edecek. Eski sağlığına kavuşacak inşallah. İnşallah Dilek. İnşallah. Umudunu, yaşam moralini hiçbir zaman e, kaybetme. Senin o gözyaşların sana huzur ve mutluluk olarak tekrar gene geri dönsün kardeşim. Çok geçmiş olsun tekrar tekrar. Bunu üzmek istemiyorum. Üzmek istemiyorum Dilek'i. Ben paylaşan, dayanışmacı, vicdanlı, iyi niyetli, icraat yapan insanlarımıza hayranım. Açıktan ve gizli. Allah bin kez razı olsun onlardan. Devam ediyor. Dayanışmamız devam ediyor. Ee, henüz e, özelden geliyorlar, kendileri e, yardım ediyorlar. E, ama daha çok ihtiyaç var. Daha çok ihtiyaç var. Çünkü yani bu buraya yani şu kuru kuru kadana alim, takır takır yolunda öleyim meselesi olmasın. Koskoca kurumların başındakiler, koskoca insanlar geliyor ama bir icraat, bir bir faydaları dokunması lazım onların. Evet, ambulans geldi. Ee, buradan çağrı yapıyorum. Komşuları da ne kadar güzel ilgileniyorlar. Biz çekimimize devam edelim. Onlar rutin işlerini yapsın. Tamam. Evet. Evet. Öztoprak Atilla, dedesinin adı.
Evet.
Öztoprak'ın bugün yüzü gülüyor değil mi?
Evet.
İçinde umut oldu mu?
Evet oldu.
Neler düşündün şu an? Annen gidiyor e, tedavi için başlangıç noktası, ilk başlangıç noktasını açtık diyelim.
Evet, taşlık böyle içimde bir kelebekler uçuşuyor. Çok sevindim. Çağırdılar böyle Ankara'ya. Vallahi çok sevindim. Diyecek bir şey bulamıyorum başka.
Mutlusun değil mi?
Evet, çok mutluyum.
sekiz aydır dünyanın rüyaların karışmıştı değil mi?
Evet.
He, Allah'ım korusun seni. Sen de ileride doktor ol ya.
Zaten doktor olacağım ya.
Öyle mi ya?
Evet.
Ne kadar güzel ya. Bu gençlerimizi, bu çocuklarımızı üzmeyin. Yardıma, yardıma ihtiyacı var. Herkes bir parça gelirse TOKİ'de bizatihi gelir, yardım ederlerse, görürlerse mutlaka bu işi aşarız. İçimde benim de umut doğdu. İyi ve kötü karşılaştığında bizim inancımıza göre, bizim bildiğimize göre iyi kötüyü yener. İyi her zaman öne çıkar. Yani bu aileyi, bu çocukları mutlu edenleri de Allah mutlu etsin.
O gizli kahramanlar var ya, gizli kahramanlar. Hele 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 hele. Öncülük yapan o açıktaki kahramanlarda. Allah bin kez razı olsun onlardan. Tekrar tekrar. Şimdi ee, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum derslerinde. Öztoprak.
Çok teşekkür ederim.
Tamam dostum. Evet değerli izleyiciler, şimdi bir de giderken çekeriz inşallah. Bunun devamı gelsin. Devamı gelsin. Ee, kayıtsız kalmayalım. Duyarlılığımız devam etsin. Bak, her taraftan insanlar hareketlendi. Her taraftan insanlar hareketlendi. Hepimizin başına gelebilir. Yarın bir gün bizim engelli, sakat, hasta olamayacağımız ne malum, değil mi? Kendinizi onun yerine koyun. Kendinizi, çocuklarınızı, bunun, çocuklarınızı çocuklarınızın yerine koyun. Bu çocukları. Empati duyun ve lütfen icraat, lütfen gerekeni yapın. Gerekeni yapın. Bunların yüzünü, gülen yüzünü, mutlu hallerini görelim. İyileşsin, gelsin, içimizde kelebekler uçuşsun. Ee, tıpkı Öztoprak'ın söylediği gibi. Evet. Çocuklar bir çekilin orada.
Çocuklar şöyle durun. Gönderiyor ama inşallah yürüyerek gelir komşumuz. Allah izin verirse.
Karşına bir geçirir.
Dilek kardeşim.
Abin nerede?
Evet. Direkt şu anda bindi. Ee, ambulans eşliğinde yola çıkıyor. Hep dua ediyoruz onun bir an önce sağlığına kavuşması için. İşte ilk ivme, ilk kurşun, ilk ok geçen hafta atıldı. Bir hafta oldu mu Mahmut? Bir hafta hemen hemen. Evet. Şu an icraata geçildi. Tabii burada bekleyeceğiz. İyileştiğinde de burada bekleyeceğiz. Burada bekleyeceğiz. Evet. Baba oğul gel. Gel şey. Evet, siz de yanına gidiyor musunuz?
Evet, ben Eren, Eren gidecek.
Sen mi gidiyorsun Eren? Evet.
Zaten her şeyle benden çok Eren ilgileniyor.
Eren ilgileniyor değil mi?
Evet.
Tamam. Aferin size. Sizi, siz, sizi şey gördüm.
Ya burada yardımcı oluyor tabii.
Sizi daha mutlu gördüm. Daha şey gördüm. Hafiflemiş gördüm. Tamam.
Geçelim.
Hadi. Eren ee, sen arayanlara dön.